Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Dün girdiniz ama kanka dün girdik. Ben şu anda Felo'ya sokarım. Bak şuradan Felo'ya sokarım. Ama biz Felo'yu kestiğimizde işliyor mu bu? Ben önce görev almadan Felo'yu kestiğimde nasıl olacak o iş? 4-1 1-3 ya arkadaşlar, 1-3 burası. 1-3'te bir şey yok. Lan görev içeride yazmış. Aga öyle desenize amına koyayım. Hurra! Kafası siktiklerimin, gelin bakın buraya. Görev içeride. Hani lan görev? Ya sizin harbiden yapacağınız işi sikeyim ya. Nerede lan görev? Mageler. Beni dinleyin gelin. Lan bir de gidiyoruz felo yok amına koyayım. Gel gel gel. Oğlum şuralardan sıyrılalım. Bak mageler vurmayın feloya, belanızı sikerim. Bak Mesut bir mage parti kur. Şu en sağa gel abi. Hadise Dixon'u da alın Samet'i partiye bak. Şuradan bukluyorsunuz feloyu bak buradan. Buradan feloyu buklayın aga. Şuradan bak şurada iç içe gir. Yanıma mageler. Buklayın falan kuru. Tamam mageler parti kursun abi. Mageler parti kursun. Ya da dur ben parti kuracağım. Tamam hadise kuruyor. Ulan görevi almadık. Nasıl olacak amına koyayım? Oğlum o heykelden görev alınmıyor chat ya. Siz bundan bahsetmiyor. Bu dışarı çıkarır oğlum. Görevle ne alakası var bunun? Buna bastığımda dışarı çıkmıyor muyuz? Taştan alıyorsun. Emin misiniz chat? Kafasına sıçtığım bire tıkla görevi al heykelden yazmış. Al. Ne oluyor? Bir şey yok oğlum. 100 milyon no. He, 100 M istiyor bu herhalde. Vay sikik vay. Bu 1 GB mi istiyor? Görev üstünde zaten senin. Nasıl üstümde lan? Aha oğlum görevi almışız. Doğru. Vay amına koyayım ben böyle görev... <laughs> Tak kafasını sikeyim. Görevi almışız haberimiz yok. Beyler partileri kurun. Kurun. Ananı sikeyim yokluğa düştüm. Tövbe haşa. <laughs> Hocam imam burada mısın imam? <laughs> İmam sırlar dünyasına gidip geldim. Dur. Nasıl oldu lan o? Ay amına koyayım. Gel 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 partiye alın beni. Partiye alın. Partiye al, partiye al, partiye al. Bir kişi partiye alsın beni.
Parti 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 parti. Beyler undiacelerinizi alın. Hazır mıyız? Lan oğlum şu boştaki adamları partiye alsanıza. Alsanıza bu adamları partiye. Asaslar gelin bana. Asaslar. Asaslar ben elimi kaldırdığımda oyundan yüzde atın, tamam mı? Undi AC yok lan. Gerek yok Undi AC'ye. Saldıracağız direkt amına koyayım. Hurra diyeceğiz, koşacağız amına koyayım. Ben elimi kaldırdığımda yüzde atıyoruz. Yanaşın. Wolf atsın bir asas. Hazır mıyız beyler? Yanaş yanaş yanaş. Asaslar yan... Ananı sikim ölüyorum. Asaslar yanaşın. Mageler vurun. Mageler vurun. Mageler vurun amına koyayım. Lan başlatsanız atak. Ha adamsınız lan. Gelin asaslar. Yanaşın. Asaslar yanaşın. At yüzde onlara. Hadi lan elimi izleyin at. At. Oğlum kaç tane asasız amına koyayım. Biz böyle yarrak keseriz bu falan koru. Vurun. Vurun beyler. Oo oğlum tek yiyor lan bu. Bu ne lan bu? Kolaymış amına koyayım. Dur bakayım HP'si nasıl gidiyor? Mageler bunu. Mageler rahat keser bunu. Aga bizim bir şey yapmamıza gerek yok ki. Mageler kesiyor. Kolaymış lan bu. Entity Game bizi duyuyorsan eğer adam akıllı bir felankor koyun buraya. Bu ne ya? Helal lan lan Morgan lan, vur lan. Beyler Özgür <laughs> Suri yordum nasıl ama? Bak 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 helal lan size. Ulan harbi makine, bakayım hangisi iyi oynuyor. Hepsi de canavar gibi maşallah. Bunları var ya imkan versen Vega'yı yok ederler. Son vuruşu senin partinin yapması lazım diyor. Has siktir. Fark etmiyor ki oğlum, aynı klandayız. Ne alakası var? Manyak herif. Aynı klandayız. Ne alakası var? Beyler yüzdeleri atın. Ben geç gelmiş olabilirim. Geç kalmış olabilirim. Yüzde geliyor. At amına koyayım at. At. Falan kolum malafat kulağıma değiyor ya. <laughs> Falan kolum malafat nerede? <laughs> Siktir. Piçe bak sen ya. Vur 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 vur. Senin kafanı sikeyim. Felankor çok seksi. Ulan 2005'e gittim amına koyayım. Ne güzel bir ortam var şu an. Kafanızı sikeyim. Helal size. 1 GB var mı üstünde? Görevi sayması için senin partinin son vuruşu yapması lazım. Ben son vuruşu yap... Dur. Mageler beni partiye alsın mage. Oğlum nasıl yapacağım ki son? Falan vurmayın beyler. Dur. Atak kes. Atak kes. Beni bir mage partiye alsın. Bir mage parti beni partiye alsın beyler. Bir mage parti beni partiye alsın. Samet bir tane adamı çıkarsana partiden Samet. Çıkar bir adamı beni al. Çıkar bir adamı beni al Samet. Samet ADD. Beyler atak kes dediğimde diğer parti atak kesiyor, tamam mı? Sadece mesotlar vuruyor bak. Bizim parti vuracak beyler.
Vurun amına koyayım. Kimde kalırsa sikerim böyle işi. Vur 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 vur. Ben başka partideyim yazmış. Tamam tamam. Diğer parti dur. Diğer parti atak kes dediğimde kesin. Bak diğer parti kes dediğimde kesin. Amına koyarsınız ortalığımı bak. Net söylüyorum, yarra yeriz burada. Dur şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Kes. Dur dolacak onun canı. Aynen. Bak kes dediğimde dikkatli dinleyin bak. Benim parti hariç herkes atak kesiyor. Kes. Atak kesin amına koyayım. Kes derken yaratığı kesmeyin. Bizimkiler vurun. Bizim parti vur. Aban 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 aban. Aban bizim parti aban. Helal lan size. Aban. Helal lan size. Sizin var ya daşşağınızı kemirsinler amına koyayım. Görevi nereden veriyoruz şimdi? Bu ne amına koyayım ya? Oğlum bu 100 M istiyor değil mi chat? <clears throat> He 1 GB. Oldu oldu tamam. Samet dur. 1 GB lazım beyler. Herkes elini cebine atsın. Çıkmayın dışarı, gelin buraya. Herkes elini cebine atsın. <laughs> Afganları partiye aldım. Bir de paralarını yiyorum amına koyayım. Lan çıkmayın dışarı. Lan 1 GB getirin. Dur içeri sokacağım. Dur geri içeri sokacağım burayı. Beyler çıksam görev piç oluyor mu? Oradan bir GB çıkmaz ya. <laughs> Ne kadar veriyoruz Muro? Kanka bir 15-20 M verin işte ya. Adamları yakında sikecek yazmış Allah bacanak dur. Çıksam geri soksam sıkıntı olur mu? Beyler yardım eden herkese teşekkür ediyorum bu arada. Yalan oldu görev. Niye yalan oldu lan? İptal olur çıkma. Harbi mi diyorsun? <laughs> Dene bakalım diyor var. Bedavaya çalıştırıyorsun bir de para istiyorsun. <laughs> O da güzel. Beyler varsa para olan üstünde versin bana. Trade'i açtım. Üstünde 10 M olsun öyle dene görevi. 10 M'ye ver. Aa aldım lan. Royal olduk amına koyayım. 10 M'miş.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.